Coğrafya insanların hayatlarını ve huylarını belirler. Bunu İbn Haldun da söylüyor. Coğrafya kaderdir diyor biliyorsunuz. Coğrafyalar insanların hayatlarını belirliyor. Bazı coğrafyalar var ki sarp dağların arasındaki vadilerde yaşamak zorunda kalmış, doğayla mücadele ederek hayatta kalmaya çalışan birçok topluluk ve millet olmuş. Coğrafya insanları bazı şeylere zorlamış. Örneğin Türklere baktığımızda Türklerin yaşadığı coğrafya Altay Dağları'nın etekleri, Tanrı Dağları ya da Kingan Dağları. Bu dağların etrafında ya da eteklerinde yaşayan Türkleri neye zorlamış? Tabii ki daha sert bir hayata zorlamış. Hayvancılığa zorlamış, hayvancılık yayla kışlak hayata zorlamış. Yazın yaylalara, kışın kışlaklara çıkmışlar. Bozkır halkları ayakta kalabilmek için daha haşin, daha gaddar, hatta daha acımasız olmak zorunda kalmış. Bazı topluluklar var ki, mesela Afrika'daki topluluklar çok fazla savaştan ya da taktikten anlamaz. Ama Orta Asya'da yaşayan topluluklar, buna Moğollar da dahil, Çinliler de dahil, Türkler de dahil ya da Karadeniz'in kuzeyini düşünürsek Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar, Anallar, Cermenler, Franklar, Angıllar, Saksonlar, Cermen kavimleri dediğimiz bu kavimler de ormanda yaşayan kavimler. Bunlar da orman hayatını çok iyi bilirler. Türkler nasıl Asya bozkırlarında savaşçılık özelliğini geliştirip bir gökyelili kurdun hayatını örnek aldıysa, bir Rus da kutup ayısının yaşamını örnek almış, bir Cermen kavmi de ormanda yaşayan ayıları örnek almış olabilir. Örnek aldığı hayvanlar yaşadığı coğrafyayla bütünleşmesini sağlar. Bazı topluluklar var ki eski yaşamlarından edindiği huyları devam ettirip başkalarını ortadan kaldırmaya ya da toplu halde katliam yapmaya meyilli topluluklar vardır. Nasıl insanların huyları varsa toplulukların da kendine göre huyları var. Türklere misafir olmanın ne kadar önemli olduğunu söylemişlerdir. Hunlara da mülteci olarak gelenler vardı. Göktürklere de mülteci olarak gelenler vardı. Uygurlara da mülteci olarak gelenler vardı. Büyük Selçuklulara da, Osmanlı'ya da, hatta Osmanlı'da mülteci sorunu bile yaşanmıştı Sultan Abdülmecit döneminde ve Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana başka milletlerin mülteci olarak sığındığı bir yer haline gelmiş ve günümüzde de aynı şekilde devam etmiştir. Türkler başka milletleri bu şekilde bünyesine kabul ederken ve kendisinden daha fazla onlarla ilgilenirken kendi çocuğuna yedirmediği besinleri komşusunun çocuğuna ya da misafire yedirirken Türklere nasıl davranılıyordu? Videomuzun asıl konusu da bu.
Tarihte Türklere yapılmış katliamları gerçekten saymakla bitiremeyiz. Çoğu kaynaklara dayalı katliamlardır. Ama bir kısmı da dilden dile gelmiş, anlatılmış katliamlardır. Çin kaynaklarda Asya Hunlarından bahsederler. Kendi katliamlarından bahsetmezler. Türk tarihindeki savaşların nedenlerine baktığımızda şunu görüyoruz. Bir meşru müdafaa var, açlıktan susuzluktan kırılması var ve bunun sonucunda kendi karnını doyurmak için başka yerlere baskılar sonrasında dayanamamak var. Ama kesinlikle gidip de bir halkı tamamıyla kırmak, o obayı ya da o şehri kılıçtan geçirmek gibi bir adetleri söz konusu değil. Türklerin tarihlerinde ya da huylarında böyle bir karakter ne tespit edilmiştir ne de kaynaklar bunu yazmıştır. Olmayan şeyi nasıl yazsınlar? Ergenekon destanında, Bozkurt destanında Çinliler obaya geliyor ve obayı tamamıyla yıkıyor, yakıyor, herkesi öldürüyor. Bir tek çocuk kalıyor. Çocuğu da dişi kurt alıyor, mağarasına götürüyor. Bu olayın anlatımına baktığımızda bir katliam görüyoruz. Türk obası basılır, yerle bir edilir, bir tane Türk kalır, o da çoğalır, dünyaya yayılır. Bizim destanlarımızın aslında ana fikri budur. Orhun kitabelerinde bu katliamı durdurmak için meşru müdafaa kullandıklarından da bahsediyor. Ama dediğim gibi meşru müdafaa ile katliamı lütfen birbirine karıştırmayalım. Katliam dediğimiz şey bir milletin ya da topluluğun hiçbir sebep yokken, sebep varsa da onları kılıçtan geçirmesi, onları yeryüzünden silmeye çalışması katliam demektir. Katliama uğrayan milletleri kendi bünyesine alarak kanatlarının altında saklayıp beslediğini görüyoruz. Türk toplumu dediğimiz zaman günümüzde o cinayetler, kadına yönelik şiddet, hayvanlara şiddet, erkeğe yönelik şiddet, bunlarla anılan bir toplum olduk ama geçmişimizi unutmamamız gerekiyor. Bakın tarih çok açık söylüyor. İspanyol ve Portekizlerin Aztek, İnka, Maya medeniyetlerine yaptıkları kesinlikle bir katliamdır. Cortez'in yaptığı kesinlikle bir katliamdır. Moğolların batıya gelirken yaptıkları tamamıyla bir katliamdır. Mezardan ölülerin çıkartılıp yakılması, üstüne çiş ve kaka yapılması, bunlar tamamıyla katliamdır. Şimdi Türklerin mezarlıklara verdiği önemi görüyorsunuz. Türkler hiçbir mezarlığı yok etmemişlerdir. Hiçbir kemiği çıkartıp da üzerine terbiyesizce bu hareketleri yapmamışlardır. Katliam yapan milletlerin ruhlarına baktığımızda insandan ve toplumdan uzak olduğunu görüyoruz. En yakında 1910 yılında Japonların Kore'deki katliamlarına bakalım.
Çeşitli tıbbi deneylerle insanların derisi yüzülmüştür. Japonlar da bunu yapmıştı zamanında. Peki Japonların toplumsal psikolojisi nedir? Ada toplumudur. Çok fazla insanlarla haşır neşir olmamıştır. Adadan dışarı çıkmamıştır. Adada yiyecek bulmakta sıkıntı çekiyordur. Ana karaya çıkmak istiyordur. Ancak bir katliam yapma, üzerinde test ve deney yapma hakkına kesinlikle sahip değildir. Oysa Türkler Orta Asya bozkırlarından yola çıkarak dünyanın birçok yerine dağılmış, birçok insanla haşır neşir olmuş, birçok toplulukla tanışmış, kendi kültürünü empoze etmekten çok başka kültürlerden bir şeyler alarak kendini geliştirmeye çalışan bir topluluk. Katliam yapan toplumlara baktığımızda genelde sıkışık toplumlardır. Yani kendi kabında dışarıyla teması olmayan, daha çok orman kavmi, dağ kavimleridir. Pandemi döneminde evde durduğumuz zaman stresimiz arttı. Daha fazla şiddete meyilli olduk. Bunu psikologlarımız da söylüyorlar. Ama dışarıya çıkıp biraz hava aldığımızda, insanlarla daha fazla haşır neşir olduğumuzda tabii ki moralimiz daha iyi oluyor. Bu açıdan düşünmemiz gerekiyor. Biraz da özgür düşünceye önem veren bir toplum. Ancak şunu kabul etmemiz lazım. Şehirli bir toplum değil. Türk toplumu göçer evli, evini taşıyan, yaylak kışlak hayatı yaşayan bir toplum. Hani Türkler de şehirlerden çok fazla anladıkları söylenemez. Hani öyle mimari eserlerden, tapınaklardan falan anlamazlar. Ancak neyden anlarlar? Doğadan anlarlar. Doğanın yaşamını, insanın yaşamını, hayvanın yaşamını çok iyi bilirler ve yaşama ve ruha çok değer verdiklerini söyleyebiliriz. İngilizlerin yaptığı katliamlar da bunların içerisine girebilir. Fransızların Afrika'da yaptığı katliamları da söylemeden geçmeyelim. Avustralya'da aborjinlere yapılanlar ve Afrika yerlilerine yapılanlar da bunlar da katliam aslında. Bir milleti yok etmeye çalışmak kesinlikle katliamdır. Her milletin, her topluluğun bulunduğu bölgede yaşama hakkına sahip olduğunu da söylemek zorundayız. Şu olabilir. Yani en yakın katliamlardan Srebrenica katliamı, Hocalı katliamı, 13. yüzyıldaki ikinci Türk göçünün sebebi işte Asya'daki o katliamlardır. Emeviler dönemindeki Arap kabilelerinin ve Arap şeyhlerin, Arap komutanlarının yaptıkları katliamlar ki Talkan ve Curcan katliamlarını diğer videolarda anlattım. O katliamlarda şehrin yarısı Türktü, üçte biri Türktü, şehir İranlıydı diyenler var. Ancak o bölgede Türkler yaşıyor. Sadece Türklere değil, kendi halklarına bile katliam yapmışlardır. Haçlıların yaptığı katliamları unutmayalım. Türkiye Selçuklu Devleti zamanında 1095 yılında Papa'nın çağrısıyla gelen Haçlılar Anadolu'yu kırıp geçirdi. Ve burada yine Araplardan önce Türkler vardı ve Türkler Haçlıların karşısına durup da katliama uğradılar. İznik'te 20 bin Türk Müslüman katledilmişti Haçlılar tarafından. Ve bu nedenle 1. Kılıç Arslan başkenti Konya'ya taşımak zorunda kaldı.
Anadolu'da buna ilk katliam diyebiliriz. Haçlı katliamı. Anadolu'dan 200 bine yakın Haçlı Kudüs'e doğru yola çıktı. Orada Danişmentliler, Saltuklular, Mengücekliler gibi Türk beylikleri, Türkiye Selçuklu Devleti gibi Türk devleti karşı çıktı ve şehirlerde, Konya'da bile katliama uğramış yüz binlerce insan var. Anadolu yüz binlerce katliama uğrayan insanımız oldu. Osmanlı'da yaşanan Türk katliamları da var. Mesela 1460'ta Fatih Sultan Mehmet döneminde Eflak'ta 25 bin Türk Kazıklı Voyvoda tarafından kazıklara oturtulmuş. 1770'te Rumların Mora'da 20 bin, Mitras'ta 400 kişiyi, hatta çocukları minarelerden aşağıya atmalar. Kadınlara tecavüzün haddi hesabı yok. 1770'te Patras'ta 10 bin Türk, 1871'de Navarin'de 3 bin, 1821'de Troliçe'de 8 bin, 1875 Balkan Buhranı'nda 50 bine yakın, 1875'te Balkan Buhranı'nda 50 bine yakın Türk Rumlar tarafından bizzat katledilmiştir. Sadece Rumlar değil, 1890 ve 1922 yılları arasında Ermenilerin Doğu Anadolu'da Türk ve Kürtlere yaptığı katliamlar sonrasında 600 bin en az rakam. Bunu 3 milyon diyen de var. 1912'de Balkan Savaşları'ndan sonra yapılan İstanbul ve Atina Anlaşmalarından sonra yüz binlerce Türk Anadolu'ya kovuldu ve yerlerinden yurtlarından edildi. Büyük bir katliam, büyük bir hınçla yapıldı daha doğrusu. 1683 2. Viyana Kuşatması ardından geri çekiliş Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar devam ettiğini biliyorsunuz. Ne diyor Necip Fazıl? İnsan bu, su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda yanan benim öbür yanda Sakarya, dizüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. İzleyen arkadaşlarımız şunu söyleyebilir. Ya hocam çok duygusal davranıyorsunuz. Türkler de batıya gitti, işgal hareketinde bulundu diyenler olabilir. Türkler de birilerini öldürdü diyebilir. Bazı Bulgar tarihçiler şunu söylüyor ki Osmanlı sayesinde biz bugün dilimizi konuşabiliyoruz. Aynı şekilde Yunanlılar da, Romenler aynı şekilde herhangi bir millete karşı bunu yapmıyorlar. Bunu şöyle de diyebiliriz. Türk milletinin zihninde sömürgecilik kavramı yok. Doğru ya da yanlış. Onları Türk yapayım, onları soykırıma uğratayım, onlara zorla Türklüğü empoze edeyim diye bir düşüncesi kesinlikle yok. Bu doğru ya da yanlış. Hani bunu da eleştirmiyorum. Neden böyle yapmadılar, neden yaptılar diye. Yani bu bilimselliğe sığmaz. Ama Türk milletinin karakterinde bir milletini başka bir türe çevirme kesinlikle yoktur. Ha, İngilizlerde vardır, Almanlarda vardır, Fransızlarda vardır. İngilizler İngilizceyi zorunlu tutmuştur Hindistan'da. Ama Türkler Bosna'da ya da Sırbistan'da Türkçeyi zorunlu tutmamış. Sadece devlet dairelerinde Türkçe konuşuluyor. Halk kendi dilinde konuşmaya devam ediyor. Türklerin böyle bir derdi olmamış. Çünkü çok fazla insanla ve çok fazla coğrafyada yaşamışlar ve imparatorluk kurmuşlar. Sömürge imparatorluklarından bahsetmiyorum. İngilizler bir sömürge imparatorluğu kurmuş. Ama Türk devletleri, Türk imparatorlukları halkların oluşmasıyla, boyların birleşmesiyle, Oguş'la başlayan bir süreç. En altta aile, onun üstünde soy sülale, onun üstünde boy bot, onun üstünde milletin teşekkülü ve bu şekilde devletler oluşur. Anadolu'da yapılan katliamlar 1919'da Yunanlıların İzmir'den girmesi, Aydın'da yapılan katliamlar, Manisa'da yapılan, Uşak'ta yapılan, Kütahya'da, Afyon'da yapılan katliamların anlatsak deftere kitaba sığmaz. Aşırı derecede insanların sinirleriyle oynanmış ve bir milletin ayağa kalkmasına sebep olmuş. 1919-1922 yıllarında yapılan katliamlar bazı Amerikan raportörlerine bile girmiş. Amiral Briston, General Harvard buradaki katliamlardan çok net bahsediyor. Sonuç itibariyle tarihte Türklerin birebir yaptığı bir katliam söz konusu değil. Kişisel olarak kendisi Türk olabilir ama seri katil olabilir. Bu bir katliam değildir. O bir cinayettir. Ancak Türk milletinin toplu halde bir yere gidip de zorla insanlardan toprağını ve evini, yurdunu alması söz konusu değildir. Kesinlikle. Ama Osmanlı dönemi batıya sefer yapmış. Bunu sadece Osmanlı yapmıyor. O dönemin konjonktürünü değerlendirmek lazım. O dönemin konjonktüründe birbirlerine karşı üstünlük mücadelesi söz konusu, savaş var. Bir taraf kendini meşru müdafaa, bir taraf saldırıda görüyor. Bu şekilde yapılan mücadelelerde tabii ki ölümler oluyor. Ancak katliam dediğimiz daha başka bir şey ama Türk tarihinde kesinlikle katliama rastlamıyoruz.